Minecraft ama X P kazandıkça büyüyoruz. Oyuna minicik başlayacağız ve X P kazanarak güçleneceğiz. Her X P kazandığımızda daha da büyüyoruz. Daha fazla böyle video istiyorsan hemen aşağıdan like at. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi şu an Hasan Pro ve ben miniciz. Hasan bu tip ne oğlum, küçücüksün.
Abi sen sanki çok büyüksün. Aynıyız.
Sen daha küçüksün. Pro oyuncu daha da küçük. Oh benim kaslarım var, ben büyüğüm. Bak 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 bak. Bu videoda ne yapacağız biliyor musunuz?
Ee, hayır. İnşallah ejderha öldürmeyecek iyizdir.
Ejderhayı öldüreceğiz yine. <laughs> Ee, Hasan sana güçlenmenin sırlarını söyleyeceğim.
Bu boyla mı?
Bana güveniyor musun?
Evet.
O zaman bana güveniyorsan buraya geliyorsun. Gel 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 gel. Buradan aşağı atla. Aa, beni niye atıyorsun oğlum? Şaka yapacaktım ya. Hasan'ın kalbi gidecekti. O zaman. <laughs> Ne oldu? Senin de canın gitti değil mi? Dur! Oğlum ağzınızı kırmayın bak, ölürüz. Dur taktikleri söyleyeceğim size. Gel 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 taktikleri söyleyeceğim. <laughs> Oğlum öleceksiniz, yapma, çıkamıyorsun da. Şimdi taktikleri söylemeden önce bir şartım var.
Evet ne?
Eğer izleyen herkes like atarsa sana taktikleri söylerim.
Evet, arkadaşlar lütfen like atın. Taktikleri öğrenmek istiyorum.
En az ben on bin like istiyorum. on bin like.
Evet arkadaşlar on bin like atın. Lütfen on bin like.
Allah kafama geliyor like'lar oğlum.
Allah.
Dur oğlum dur, herkes like atmaya başladı. Dur şuradan kenara geçeyim. Allah canım da gitti ya. Neyse dur arkadaşlar, taktikleri söylüyorum.
Gel abi gel.
Şimdi bu videoda her aldığımız X P'den sonra level atlıyoruz ya.
Evet.
O level'da boyumuz uzayacak.
Vallahi mi?
Evet evet boyumuz uzayacak da bu iplerden çıkabileceğiz ama ben buradan nasıl çıkacağım onu bilmiyorum. O yüzden siz de buraya geliyorsunuz. <laughs> ee, buradan Proncu çıktı harbi.
Bak bu oyuncu çıktı.
Bizim de çıkmak için bir taktik yapmamız lazım. Dur Hasan dur.
O zaman kazacağız. Kazacağız abi.
Kazalım mı şöyle? Tamam kazalım. Şöyle kazalım. Aynen aynen. Aha kapıyı kazsak. Ulan. Aha burada tahta var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah kapı çıktı. Crafting table yaptım.
Ne?
Dur crafting table'ı koyuyorum şuraya. Allah dev crafting table oldu. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana hey ormana. Tamam odunlarımız oldu bayağı. Şimdi yaptım merdiven.
Gel abi gel.
Adamsın sen var ya. Dur ben buradan kendime bir de kazma yapacağım.
Abi.
Dur baltamızı yaptım. Bak merdivenci başı sensin, tamam mı? Seni merdiven görevlisi olarak inşa ediyorum.
Tamam. İnşa ediyorsun beni.
Evet. Evet seni inşa ettim merdivenci. Buradan nasıl atlayacağım? Aha buradan bir tane daha mı? Dur o merdiveni kaldırma. Ben geliyorum. Allah! Allah! Oo, harbi iyi geldim. Bunu ne oldu? Düşmeden yaptım ha. Harbi güzel. Tamam baltam var. Şu artık daha hızlı kazabiliyorum. Hop şunu alalım. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar bizim kömür bulmamız lazım. Çubuk eksik.
Abi çok küçüksünüz.
Hasan çubuk. iki tane çubuk.
Ben göremiyorum sizi.
İki tane çubuk. İki tane çubuk versene. İki tane.
Tam da iki tane kalmış abi. Şansa bak.
Şanslıyız. Ee, tamam bunları aldım. Oğlum bana biri kazma verdi. Gerek yok, yaptım ben. Al. Bizim kömür kazmamız lazım.
Oha abi.
Kömür kömür.
Ya meşale nasıl benden büyük oluyor ya?
<laughs> Harbi meşale senden büyük. Evet gençler aşağı inelim şuradan, kömür kazalım hadi. Gel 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 gel. Oğlum yavaş in yavaş.
Bir dakika abi.
Öleceksin. Şuradan kazsak.
Aha taş. Allah. Aa! <laughs> Oğlum bak altımızı kırıyorsunuz, ölüyorum ya. Kırmayın. Ya of. Nerede bu kömür? Aha. Vallahi buldum yukarıda. Yukarıda ama onu almak için dikkatli olmamız lazım. Aha burada da var. Dur şunu ben alayım. Uy. Oğlum X P gelmedi. Sen aldın ya.
Abi ölüyorum, ölüyorum.
Aa bir tane aldım X P. X P başka neyden kazabiliriz? Aha aldım.
Ee, Redstone, lapis.
Şu anlık en iyisi kömür galiba. Ya altımı kim kazıyor ya?
Abi orada kömür vardı ya, bilerek kazmadım ki.
Ah.
Al çık al.
Oğlum ne vuruyorsun? Ah eyvallah, taştan şey yapmış. Aha bunu da aldım. Vallahi ben birazdan bir seviye atlayacağım. Bir tane salın ya.
Bakır da kırabiliriz.
Aha bir seviye oldum. <laughs> Hasan miniciksin Hasan Hasan devi.
Lan!
<laughs> Hasan'ın boya Hasan'ın boya bak.
Ya bana ne?
Pro oyuncu Hasan'ın boya bak. <laughs> Minicik kaldı.
Aa sen
<laughs> Pro oyuncu da büyüdü. Hadi gel sana kazalım. Gel al bu senin. Al X P.
orada var mı?
Bana geldi.
Bekle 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 bekle.
Şunu kaz, şunu kaz. <laughs> Minicik Hasan. <laughs>
Ha, ne oldu ne oldu?
Oo dur tamam vurma canım azdır. <laughs> Şu an eşit miyiz? Aynen şu an eşitiz. Daha da büyümemiz lazım gençler. Hadi seviye iki olalım arkadaşlar. Ya bu iş zormuş ya. Zor ama biz başarırız değil mi gençler?
Evet abi.
O zaman ooo daha karşıda kömür var. Ben oraya gidiyorum arkadaşlar şöyle. Allah elmalara bak oğlum, sen nereden buldun bu elmaları? Yukarıdan ağaçtan mı aldın? Güzel, tam da acıkmıştım ha. Lüp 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 yiyelim böyle lüp lüp lüp.
Abi atsam ne olur seni?
Atamazsın ki.
Niye?
Ama ben sana atarım. Vaaah! Ah, nasıl ölmedin?
Lan ne oldu bana? Oyun beni dondurdu.
Oğlum nasıl ölmedin?
Oyun beni dondurdu. Havada kaldım.
Bir şey diyeceğim, nasıl ölmüyorsun ya? Biz de denesek mi Proncu, atlayalım mı?
Abi atlayın atlayın.
Ana Proncu da ölmedi. Arkadaşlar galiba buradan atlayınca ölmüyoruz. Ben de atlayacağım. Hop selamına. Hasan siz nasıl ölmediniz de ben öldüm?
Ne bileyim abi, sende bir hata oldu sanırsam.
Oğlum ya yapmayın bak şöyle şeyler. Hile mi yapıyorsunuz anlamadım ki ya.
Yok be abi.
O zaman X P'leri alayım.
Hile erkek adama yakışır mı?
Ee, e, erkek adama yakışmaz ama sen erkek. Ha, adam, adam.
Abi ben bak ben, bak benim madenimden gidin ya.
<laughs> Aa, iki seviye oldum. Eyvallah teşekkürler. Eyvallah. Oo üçe geliyorum. Arkadaşlar beş seviye olmamız lazım. beş. beş seviyede sürpriz var. Oh lan nereden buldunuz onu?
Niye ya?
Oo, ben beş seviye oldum. Kazmama bak Hasan.
Oha abi onu nasıl yaptın?
Oo arkadaşlar dev de oldum. Vallahi dev oldum. beş seviye oldum. Anlamadım, havadan bir şey düştü. X P geldi.
Allah Allah.
Deniyoruz. Bunda ne yazıyor? X P kazması ile her bloğu hızlıca kırabilirsin diyor. X P kazmasıymış. Oha! X, X P çıkıyor.
Oo abi bekle bekle abi. Kır gidiyoruz abi.
Al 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 al. İyi mi? Çok çıkıyor mu?
Kır kır abi kır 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 kır.
Oo! Tamam güzel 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 güzel. altı seviye oldum ben. Siz?
Aha dört oldum ben de.
Tamam al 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 hadi beş ol beş ol beş ol. Tamam güzel güzel güzel.
Beş oldum tamam. Eyvallah.
on seviye olalım be, on seviye on seviye.
on oldum. Dur. Oh, broncuya bak. Ayakkabı gelmiş.
Ben de on oldum.
Diyor ki X P botları ile nereden düşersen düş hasar almazsın diyor. Hadi yukarı çıkalım bir deneyelim. O zaman atlıyorum hazırsak. üç, iki, bir. Hop. Wee! Sıfır hasar. Vallahi sıfır hasar. Tamam, botları beğendim. O zaman niye yukarı çıkıyorsun sen?
Hadi yukarı çıkak.
Kazalım bence birazcık daha X P. on beş olalım. Kas kas kas.
Abi yukarı ne kazabiliyoruz ya? Burası karanlık.
Elmas melmas bulalım ya. Ben çok sıkıldım buradan. Elmas bulalım. Gelin elmas bulmaya gidelim. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde.
Ne?
Biz gideriz orman.
Arkana bak.
Na elmas var burada. Kas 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 kas. Hem elmasları kazın hem X P'leri kazın. Bir şey diyeceğim, boyum çok uzadı. Kafam yukarı çarpıyor benim ya.
on üç santim oldum ben.
on üç santim mi? Hasan bana bak.
<laughs> Abi.
Hasan. Oğlum kafam sığmıyor artık. Yatıyorum yerde. on beş oldum, on beş. Aa, aa, ittir ittir şöyle.
Abi çık şuradan, ittiriyorum seni. Düzeltmiyorum.
Allah arkadaşlar sıkıştım. Dur oğlum öleceğim.
Heh, çıkarttım seni.
Oy, sonunda arkadaşlar vallahi bana şey geldi. X P yayı. Bu yay ile ateş ettiğin canların üstüne ekstra dört ok düşer ve başarılı atışın için ekstra X P ile ödüllendirilirsin diyor. <gasps> Şunu bir denemek istiyorum. Bu zombi sesi geliyor şuradan bir yerden. Aa! Oğlum bana ne atıyorsun lan? Al. Al. Al ha, ölürsün böyle. Sen de öl. Hadi bakalım.
Ya abi.
Ben kaldım. Ben de kendimi öldürüyorum o zaman. Merhaba golem. <laughs> Ben de orada deneyecektim. Oo, görüyor musun? Oh!
Ölmüyor ama ha.
Bir şey diyeyim mi? on yedi seviye oldum. Aha koyun. Sen de dene. Oho! Koyunu uçuruyorum. Oğlum biz dev olduk. Çok güçlü olduk. Şuraya bak. Mükemmel arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mükemmel. Benim çok hoşuma gitti Hasan. Ne diyorsun? Oğlum bana sıkmayın bak. Ben koyun muyum? Allah Allah. Etrafta bir sürü canlı var. Onlara sıkın. Zaten fişek gibi koşuyor. Aa eşek. Woo! Oo, bunlar neydi? Bunların adı yağmacı mıydı?
Evet abi gel bunları öldürek. Bunlar kaçırıyor.
Yağmacılar. Yağmacılar bayraklı. Oo, tek attım bayraklıya. X P'sini de alayım şuradan, X P çıkmıştır. Aha. Pam. Ne oluyor oğlum, o ses ne? Borazan çalıyorlar. Allah.
Olabilirler abi.
Galiba babalarını çağırdılar. Gelsin oğlum gelsin. Biz onların babaları gelsin, babaları.
Babaları gel.
Babalarına da tek atarız değil mi Hasan? Aha geldi vallahi, yeni yağmacılar geldi. Oğlum siz misiniz lan babaları? Al sana tek.
Alo.
Al sana bir daha tek. Şunları da alalım. Gençler benim çok az kaldı. Çok az kaldı. yirmi olacağım. Evet arkadaşlar bana yeni eşya geldi. X P asası diyor. Deneyelim mi Hasan senin üstünde? Hasan burada mısın evladım? Hasancık lütfen cevap ver bize. Allah oğlum Hasan'a şekil mi yapıyorsun sen?
Alo.
Heh geliyor. Hasan internetin mi kötü Hasan, iyi misin? Duyuyoruz.
Abi bilmiyorum bugün bugün kötü.
Aa popom. Oğlum bana popomdan vuruyor. Oğlum Hasan'a mı vuruyorsun sen? Hasan şu asayı deneyecektim ya, bu neye yarıyor?
Ay.
Broncu gel.
Turuncu kaçtı. Hasan'da deniyoruz. Oha! Oğlum bu elektroşok şimşek çakıyor. Allah! Allah! Oğlum ben var ya şimşek çakan bir hero vardı. Onun gibi oldum. Yeteneklerim oldu ha. Şimşek çakarım bak. Bom! Aa!
Abi.
Kendime çaktım. Kendime çaktım yanlışlıkla. Olamaz olamaz. Yıldırım! Yağmacılar güle güle. Hasan bu yağmacıların işareti çıktı sağ tarafta. Bu savaş devam ediyor demek değil mi?
Hani ya bende yok.
Sağa bak, ekranın sağında yıl şey işareti var.
Ya yok abi, onlar köye gidersen onlar köye saldırıyor.
He, bu şimdi bunları öldürüp oğlum bak bunu dikkatli kullanın, yanıyorum, üfle. Oh, son yarım kalbim kalmıştı valla.
Oh.
Son yarım kalbim kalmıştı. Şu yemekleri yiyeyim. Yemekleri yiyeyim. Oğlum ya şunu yıldırımı kullanmayın ya. Bilmiyorsanız kullanmayın arkadaşlar. Lütfen bilip de kullanalım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bizim birazcık daha X P'ye ihtiyacımız var. Doğru mu? Biz en iyi X P'yi neyle kazabiliriz?
Evet çok
Okla mı, kazmayla mı?
Kazmayla abi.
Kazmayla mı? O zaman birazcık X P kazalım. yirmi beş yapalım bence. Şöyle yapalım.
Tam da çok büyüğüz ya.
Hasan hep büyümek istiyordun. Şimdi küçülmek mi istiyorsun ha?
Abi bu kadar ben büyümek istemiyordum ya.
Hasan insanoğlu nankör müdür peki? Büyümek ister, büyüyünce de küçülmek ister.
Evet.
Aa evet dedi. O zaman arkadaşlara bir tavsiye ver.
Arkadaşlar küçüklüğünüzün kıymetinizi bilin. Büyüyebilirsiniz ama asla küçülemezsiniz.
Vay! Hasan'dan özlü sözler. Hasan gel seni öpeceğim. Gel. Neredesin? Ha, gel seni öpeceğim gel.
Arkandayım arkandayım köydeyim dedim abi.
Muah! Muah! Öpüyorum bir yandan bir de bu yandan.
Mua.
Tamam, Hasan'ın özlü sözü için arkadaşlar Hasan'ı tebrik ediyoruz. Ben de bir özlü söz söyleyeyim sana Hasan.
Öyle abi dinleyelim.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzük sesiceler.
Ya abi öyle bu nasıl söz?
Ee, bu tekerlemeydi galiba değil mi? Yanlış oldu.
Evet abi.
Ee, o zaman söylüyorum. Sakla zamanı gelir zamanı.
Abi burada atasözü.
O da atasözü mü? Damlaya damlaya gol olur.
Bu da atasözü. Yok bu değil pardon.
Bu...
Bu da atasözü Hasan.
Değil abi bu.
Aa popom lan ne oluyor? Oğlum yine mi sen? Oğlum bunlar niye popoma vuruyor?
Oğlum sen kime ateş ediyorsun lan?
Hayır Hasan beni öldürdün. Ya oğlum sana bir eğitim vereyim ya.
Öldür şunu, öldür şunu abi, öldür şunu.
Nope. Dur öldürüyorum. Nope. Dur dur dur. Çık. Heh, öldürdüm. Tamam.
Oh be. Dur abi ya biz en son yirmi beş T L oluyorduk.
Çok yirmi üçüm. Sen?
Ben de.
Allah bize birazcık X P lazım. O zaman şunlardan kazalım.
Oldum. Ne verdi bana hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey Hasan vermesi lazım. Ben de olacağım şimdi.
Evet.
Aha tebrikler.
Kaldı.
Ödülün X P parçası mı? Bu ne olsam? X P yemeğini istediğin zaman yiyip hızlanabilirsin diyor.
Yiyoruz bunu yiyoruz.
Ya bakayım. Oha. Wow, yirmiye gidiyorum. Hasan şuraya bak. <laughs> Var mısın koşu yarışına? Beni kimse geçemez. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Wow wow.
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
<laughs> Hasan nasıl çıkacaksın şimdi oradan?
Abi yardım et.
Yemeğimi yiyeyim. Wow, yirmiye gidiyorum. Hasan tut. Zıpla.
Oh, işte bu, rica ederim.
Oh, teşekkür ederim abi.
Hopaley. Evet işte bu. Çok iyi, çok iyi. Ben bu, bu oyunu beğendim. Bu bölümü beğendim. Siz beğendiniz mi?
Evet abi, bölüm güzel olmuş.
Bu bölüm güzel olmuş. Acaba hangi zeki icat etti?
Acaba kim yaptıysa ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hasan ben yaptım tabii ki de.
Amin.
Kim yapacak Hasan?
Sen mi yaptın?
Ne benim?
Abi bana niye söylemedin, yardım ederdim.
He? Ee, sen yapamıyorsun Hasan. Sen yapmayı bilmiyorsun.
Emin misin abi?
<laughs> Sen yarım bırakıyorsun Hasan.
Ya.
Kaçıyorsun sonra. Bak, Broncuya bak, broncuya.
<laughs>
Ulan broncu. Hemen çakallık. O ne? Üste bak. Raid, raid, summoning.
Ama, ama ben sana dedim onunla köye gitme.
Oğlum ben köye gitmedim.
Niye köye gittin?
Oğlum ne oldu, bu yağmacıların kralı mı geldi? Hasan koruyalım, tamam mı?
Üste üste üste.
Nerede nerede nerede? Allah! Onlara şimşek mi? Ok atacağım ok. Allah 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 Allah.
Ben gideyim de şuradaki ispirleri toplayayım.
Dur ben de geleceğim. Aha biri öldü bizden. <laughs> Neredeler?
Şurada şurada şurada. Abi bunlara bak, tek bir yerden değil dört bir yandan da alıyorlar.
Dört bir yandan mı saldırıyorlar? Saldırsınlar, sıkıntı yok. Dev gibiyiz dev. Aha tepeden geliyorlar. Dalın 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 dalın. Çat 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 çat.
Allah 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 Allah.
Yakıyorum yakıyorum.
Ben de ben de ben de.
Oh kalbim yok. Aha bayrak burada. Bayrağı almamız lazım değil mi?
Çok güzel çok güzel.
Vuramıyorum. Aha vurdum vallahi aldım.
Tamam.
Woohoo!
Evet. Zafer yazıyor abi. Ne yazıyor abi zafer?
Zafer! Köyleri koruduk işte, başardık. Yeah! Ama bitmedi. otuz seviye olacağız. otuz seviye. Ee, nasıl olabiliriz?
Abi benim benim son bir seviye kaldı.
Ben de yirmi dokuzum şu an Hasan. Birazcık şurada.
Ben de yirmi dokuzum.
Birazcık daha buradaki yağmacıları öldüreyim. Hop otuz oldum. Hasan ışınlayıcı diye bir şey çıktı. Ana bu bloğu koyduğunda ende ışınlanırsın diyor.
Ben de otuz oldum.
O zaman beraber gideceğiz. Beraber otuz ol.
Yallah.
Beraber otuz. Vallahi öyle yazıyor.
Allah.
Koydun mu Hasan?
Yanlışlıkla koydum. Ben zannettim o bronza tıklayacağız.
Oğlum Hasan dur ben de koyuyorum. Aha ejderhaya geldik Hasan.
Aa, bronz geldi.
Gençler o zaman görevi biliyorsunuz. Herkesin görevi başlasın. üç iki bir patlatın oğlum, patlat patlat patlat. Çat çat çat. Buraya patlattım. Buraya patlattık. Ejderha aşağıya düştü. Asayla vur, asayla asayla. Şuraya bakın arkadaşlar, deviz dev. <laughs> Ejderha minicik kaldı. Uh, aa! Ya Hasan ya beni niye öldürüyorsun ya?
Bitiyor bitiyor bitiyor.
Hadi ejderhayı öldürün, beni niye öldürüyor? O sağ tıkı sürekli bassanıza böyle. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
Abi işte ben de böyle yaptım, seni öldürdü.
Pa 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 pa. Uh, patlıyor, patladı. Let's go. X P'ler, X P'ler. Woo, kaç seviye oldunuz? Doğru söyleyin.
doksan altı.
Ya yalan söylüyor, yalan söylüyor. Bakalım boyu kimin uzun?
Yok.
Gel. Benim uzun. Oğlum.
Ay benim lazım.
Bir şey diyeceğim. Pro oyuncuya ne oluyor? Pro oyuncu niye bizden büyük Hasan?
Ne bileyim abi.
Ee, anlamadım ama arkadaşlar buranın içine giremiyoruz. Videoyu o zaman burada bitireceğiz. İzlerken inşallah eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sol tarafa tıklayın arkadaşlar. Sizi bekliyoruz değil mi Hasan?
Evet.
Sol tarafa tıklayın. Oradayız, sizi bekliyoruz. Video bitmedi. Devamı orada. Tıkla gel.
Devamı olur.
Görüşürüz.
Tıkla.
Bay bay. Bay bay. Tıkla gel. Bay bay. Aa, mister Beast. Şu tuşa bassam ne olur acaba?